Evet. Bugün bu tamam, çok uzatmayalım. Başlayalım direktmen. Bu iyi değil. Ne iyi değil? Çok açım. Asla uyuyamayacağım. Yani neyse, ortada yani yine de yemek yememiz gereken bir konu var işte yani. Nasıl çevirdiğimin pek önemi yok. Siz, siz olayı anladınız mı anladınız. Evet, yemek bakıyoruz. Şimdi bakalım yemeğimiz var mıymış? Evet, bomboş, mükemmel. Bakalım var mı? Yok. Yok. Kapa bunu ya. Bu ne ya? Kapar mısın? Kapa. Kapadık, güzel. Kapayamadım. Kapa. Var mı yemek bakalım? Bu da yok. Ya bu nasıl bir ev ya? Ekmeğin zamanı mı geçmiş? Niye yemiyorum bunları? Tam bir şey yok. Aha. Bu da ne? Ee, gel al menüsü. Bakalım. Hmm. Bir Çin gel al noktası yani, neyse ya, tamam anladık ya. Çok iyi olmalı tadı diyor. Bakalım bir menüye. Kulağa güzel geliyor hepsi. Fakat şimdi çok geç yani, çok bir şey alamam. Bence sadece biraz egg fried rice alayım. Tüh ya, onlar şey yapmıyormuşlar ya. Ne yapıyorlar bunlar ya? Ee, teslimat yapmıyormuş bunlar ya. Sadece kısa bir yürüyüş yapacağım ya şehre. Yani daha doğrusu kasabaya. Sıkıntı yok ya diyoruz. Şimdi gidip e, sipariş vermeyelim şimdi diyor. Buradan sipariş vereceğiz. Gideceğiz, alacağız. Kimi arayacağız? Bir, e, direkt gidiyoruz. Tamam. Gidelim o zaman. Aç kapıyı bakalım. Gidelim. Evet. Aa, ben sürüyorum. Güzel. Radyoyu da aç. Buradan mı? Yok, bırak, kilitli yani. Kapalı. Buradan değil. Bir de park sensörü var galiba orada. Not parked parked falan diyor. Kapa bunu. Kapa. Yapamadım bunu, bunu ya. Bu sesler ne? Neyse, yorum yok. Bir park edemedim ama. Park ettim. Işığı da kapattım. Çıkıyorum da. Neresi? Bura mı? Aç kapıyı. Egg fried rice sipariş et diyor hemen. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Bir tane egg fried rice rica edecektim. Tabii ki de. iki seksen pound lütfen. Ee, bir sessizlik oluştu. Oh, hayır, olamaz. Paramı unutmuşum dedik. Hemen hızlıca eve bir sürüş yapıp onu getireceğim. Senin siparişin birkaç dakika içerisinde hazır olacaktır. Hazır olduğu zaman geri dönüp alırsın. Tamam, hadi ben gideyim artık. Ama çok fazla e, zaman yok yani, birazdan kapatacağız diye. Tamam, sıkıntı yok, hemen gelirim. Gidip gelirim hemen diyoruz. Hemen de kapıyı kapatalım. Ya da kapanmasın. Açık.
Dursun da. Sen ne ara geldin buraya ya? Demin yoktun. Neyse tamam, gidiyorum ben. Kapıyı da kapatıyorum. Ben bu adamdan korktum valla. Çok dikkatimi çekti ama ya bir. Bakamıyoruz galiba. Aynen, herhangi bir şey yok burada. Çok dikkatimi çekmişti. Bir şey yokmuş. Tamam, arabaya bir binelim o zaman, bir arabaya. Hemen radyoyu kapat. Işıkları kapat. Arabayı bırak buraya. Ve kapımız açık. Belki de kapıyı açık bıraktık. O kadar da yani şey düşünmeyelim. Kapıyı açık bırakmış olabiliriz. Şimdi paramız nerede? Uyumak. Uyuyalım ya. Boş ver ya. Yemek yeme bugün de. Ne olacak ya? Uyumayı denesene ya. Ne olacak? Uyumayı denersek. Uykusuz gece. Uyumayı denedim hiçbir şey yemeden. Şimdi gece böyle geçti. Bir dahaki gün e, işte çok kötü bir performans gösterdim ve patronun seni kovdu. Görüyor musunuz? Yemek yemeden uyuduğunuz için neler oluyor ya? Evet, demek ki yemek yemek lazımmış.